Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için A T V'nin sevilen dizisi Adı Sevgi'den yepyeni bölüm fotoğrafları ve özeti getirdim. İşte arkadaşlar, yeni bölüm özetiyle karşınızdayız. Zeynep'in özgürlüğü Emir'in Ekrem'e vereceği cevaba bağlıdır. Ekrem, Volkan ve Zeynep'i ayırmak için kolları sıvarken Emir'in abiyle bir araya gelişi Elif'in ona karşı güvenini sarsar. Emir'in ise Elif ve Levent'in birlikte attığı adımlara karşı haklı bir şüphesi vardır. Ancak aralarındaki çatışmalara Elif'in tanık olması olayları tam başka yöne sürükler. Bu ve daha fazlası e, yeni bölümde karşınızda olacak. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.